Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, hoş geldiniz mutfağıma, hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Bugün tekrar yine bir yemekle karşınıza geldik. Sıvı yağımızı koyduk, soğanlarımızı doğradık. Şimdi bunlar kavrulacak. Bakalım ne yemek yapacağız. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Ne yapıyoruz? Sarımsak koyuyoruz arkadaşlar. 4-5 diş doğradım. Biraz tuz, biraz da karabiberimiz var. Pul biberi koymadım. Bu seferkini çocuklar istemedi. Siz tabii ki koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve salçamızı koyuyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki o kaşıklar çizer tencereyi diyor. Zaten bayağıdır o tencereleri kullandığım için sıkıntı yok. Sıkıntı yok tencerelerimde yani. Şimdi evet, şimdi kabağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi kaynamış suyunu koyacağım arkadaşlar. Bismillah. Göz kararı yaptık. Koyduk suyumuzu.
Bu arada salçamız geçen gün bir arkadaş getirmişti. Biraz rengi bordoya çalıyor. <laughs> Yani bordoya dönmüş. Bordo rengine. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Tuzunu koyduk. Karabiberimizi koyduk. Sarımsağımızı koyduk. Salçamızı koyduk. Suyumuzu da koyduk. Kabağımızı da koyduk. Soğanlarımız da kavruldu. Yağımızı da koyduk. Şimdi ne yapacağız? Birazcık pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir açalım bakalım. Yemeğimiz pişmiş mi? Evet. Yemeğimiz pişmiştir arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi izlemeler olsun. İnşallah bir gün nasip olursa inşallah hep beraber yeriz. Yemek yeriz, çay içeriz, kahve içeriz. Beğenilerinizi arkadaşlar, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.